Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Avriyon. Tek atımlı korku oyunu serimizin yeni oyunumuz olan Shift at Midnight'a hepiniz hoş geldiniz efendim. Mikrofonumuz geldi. Şu an sesim oldukça net ve düzgün bir şekilde geliyordur diye düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Kamerayı da yakına değiştireceğim bu arada. Onu da halledeceğiz bir şekilde. Shift at Midnight adlı oyunumuza başlayalım. Bu öncesinde bir oyun vardı. Şeyleri buluyordunuz. İçeri gir diyor. Objektifimiz içeri girmekmiş. Papers, Please tarzı ama korkulu gibi. Bu tür daha önce yapılmıştı herhalde. Head to the break room. Break room burası herhalde. Break room burasıymış. Check the notice board for the instructions. Vending machine'den bir içecek alacağız. Tamam. Mop the blood, restock the incomplete shelf with boxes. Okay. Doppelgangers continue to ravage America through the night. Silence increase. Expert advice checking ID and personal details when interacting with strangers. Evet, Doppelganger diye bir şey var. Bu kopyalıyorlar insanları. Burada saklanma muhabbeti var. Okey abi. Şimdi take out the trash diyordu. Ha, mopla şey yapacağız. Tamam. Bunları önce bir baştan bir restocklayalım. Kanka harbiden mi? Bunları hemen restocklayalım abi. <clears throat> Allah belanı ya. Tamam. Burayı şey yaptık. Bu arada oyun henüz demo versiyonu. Çıkınca tam versiyonunda oyun. Ya bu kadar mı? Başka yok mu? Burası full, burası full, burası full. Herhalde başka yok ya. Ben yine de bakayım da sanırsam yok. Tamam, bunu bırakalım. İçinde 13 tane şeyimiz var.
Ha, bir de çöpleri alacağız. Bunları at dedi dışarı. O tokeni de aldık. Var mı başka? Biraz daha token var. Tamam, bunu kola almak için kullanacağız. O oyunun sesi normal geliyor diye gözüküyor bana. Umarım normal geliyordur. <coughs> Ah, pardon. Throw lure enemies into trap. Throw to lure enemies into traps. Ha. Bu traplere çekmek için bunu atacakmışız. Evet, bir tanesini ben harcadım şimdi. Dur, bunu şey yapalım. Şuraya. Silah alabiliyoruz. Silah alabiliyoruz yanımıza. Bunu da ver. Tamam, şimdi mopla yerleri bir silelim. Kanı temizle diyordu. Tamam, kanı da temizledik. Şunu bırakalım. Quota 50 dolarmış. Read the instruction on the checkout counter. Burada. Counter. Some of your customers will be doppelgangers. You may ask each customer 5 questions. If you suspect anything about their story or appearance, question them to determine if their response is human. If you ask the right question, you will see non-human detected. Locate the gun underneath the counter and shoot. Oh my god. Tamam. Mevzu şu hocam. 5 tane soru sorma hakkımız oluyormuş. Tamam, sana anlatayım nasıl olacağını dedi. Önce benim bir ID'mi kontrol et diyor. Scanledik. Bilgisayara bakacakmışız. Occupation Şerif diyor. Şerifmiş bu abi. Ask him questions. Tamam. Limbs diyelim. Bag his items and collect the transaction register. Tamam. Aa! Aa, gun unlocked. Tamam, gun dursun burada. Şimdi bakacağız bunlara. Bunlar insan mı değil mi onu öğreneceğiz yani. Vallahi elim silahta direkt patlatırım koşarsa.
Long time at night. Just need to grab few things and head home. Tamam. Bonnie McCree. Bir dakika ablacığım, bakmam lazım. Nurse. Evet. Bolt. Often wear glasses diyor. Ha, buraya gelmeden önce gözlüklerimi çıkardım dedi. Şimdi kafası doğru. Movement nasıl? Am I moving here? I think I'm just a bit tired. Sorry. Tamam, bu ablayı geçirelim ya. Doğru muydu acaba? Doğruydu herhalde. Doğrudur diye düşünmek istiyorum. Hadi baba, al ne alıyorsan. Bunlar bir anda koşmuyor değil mi üstümüze? Just grabbing some real quick, no big deal. Bakalım babacım. Nathan Calloway. Nathan Calloway. Baba sende hiçbir şey yok ki. Ha, kimliğim sahte biliyorum ama şey yapıyorum diyor. Dur baba dur, içeri şey. Adam şey değilmiş. Doppelganger'lık yapıyormuş. Vurduk. ID'nin fake olmasından belliydi zaten ya. Baba niye fake ID ile geliyorsun ki? Bilmiyor musun dışarıda böyle elemanlar var. Vallahi gelirsen vururum bak, söylüyorum. Dışarıda yatmış pusuya bekliyor. Merhaba merhaba. Pardon. Az önce bir şey vurdum da kusura bakmayın. Şuraya sileyim, sizde kan olmasın. Sizde kan olmaya bulaştırmayalım size. Hemen hemen ilgileniyorum. Buyurun efendim. Julietta Granger. Abla sende bir tık sıkıntı var gibi. Plumber'mış. Often dirty from work. Hair often and a ponytail. Şimdi ponytail mı baba? Evet, ponytail. I'm flight attendant. Why would I be Aynen kanka. Ha, öyle mi olmuş? Ben diyor uçakta çalışıyordum normalde diyor. Orada uçakta çalıştığını söylemiyor ama. Loading Bay Gate. Şey gelmiş. Malzeme gelmiş. Ya illa dumpster. Aa tamam, tuzakları bıraktı. Her gün yeni bir şey gelir diyor da. Baba bu niye burada duruyor ki? Ben bunu vurayım mı ya? Şurayı kapatalım da. Gel gel ben tamam bir dakika cevap vereceğim. Tamam kayboldu. Başka var mı lan burada? Tamam yok. Kapıyı kapat baba. Geldim baba geldim, patlama ya. Ver abi ne? Silah alalım. Silah alalım. Adam diyor ki ben diyor yolun aşağısında kaldım. Arabamla diyor. Bana bir yardım eder misin dedi. Biz de böyle doppelganger ol. Bundan niye kaç? Oğlum ölmüyor mu bu ya? Allah belanı versin. Ananı sikerim orospu. Gitti. Vallahi ben de bilmiyorum neydi. Gitti deme, eminiz. Ben bir şelflere bir yüz toplayayım. Buradan hemen. Abi öyle geçme bir dahakine. Vallahi bozuşuruz bak. Tamam. Alayım baba. Kevin diyor ki birkaç bir şey aldım. Kevin Larson. Canlı insurance sales yapıyormuş. Often in a formal wear, tall. Sen tall musun? Tall gibisin.
Sadece iyi genlerle kutsanmışım gibi diyor. Tamam. Movement'ını... Gerçi kafası öyle durmuyor lan. Yok, gerçi kafası da böyle. Tamam, bir tane daha soru sorabiliyorum değil mi? İyi tamam baba geç. Hadi. Bizim mop nerede? Bir mopla bir temizleyelim baba. Polis geldi. Dur bir trap koyalım. Tam şuraya koysak. Tamam. Bir de nasıl koyalım? Tam buradan geldik. Şöyle bir tane de böyle koyalım. Ne? NAT business yapmam lazım diyor. Non-Human Reduction Task Force'da çalışıyormuş. Hani bizim sayemizde böylesiniz diyor. Hani bunları seni parçalamıyorsa benim sayemde diyor. Tamam, bu abi şey ya herhalde. Tamam sağ olun efendim. Buna koyalım bana. Your shift is done. Clean up and head to the bus. Tamam. Bizim işimiz bitmiş bugünlük. Ben silahla gideyim de. Tamam. Eve dönüyoruz. 116 dolar. Tertemiz. Yeni bir gün olduğu için şeyi kontrol etmemizi söylüyor. Bakalım. Buraya saklanabiliyoruz değil mi? Tamam. Saklanırsak buraya saklanacağız. Traitors among us. Some humans siding with the doppelganger. Aa, bazı insanlar onların tarafında oluyormuş lan. Retrieve mop here. Yok kanka, sağ ol. Biri geldi herhalde. Evet, içeri biri girdi.
Bu dayı sarhoş mu acaba şey mi? Canlı. Mustache diyor. Mustache'i var mı? Varmış. Tamam, genellikle şu bunu giyiyor. Movement'ların ne baba senin? Bu sarhoş olduğu için böyle herhalde ya. Tamam, Muaviye veriyoruz. Al abi. Al hadi uzun. Sarhoş aman abi. Lan silah mı bıraktım? Dur silah koyalım buraya. Merhaba ben Jade. Sen bak doppelganger değilsen beni siksinler. <laughs> Ya bak ben ama dedim. Dedim abi. Ya baba gelmeyin artık. Bir durun ya. Canını seviyor musun? Aileni görmek istiyorsan şeyi doldur diyor. Oğlum soyuldum ya ayaküstü. Poşet nerede? Az önce adam beni soydu. Hiç kimsenin umurunda değil. Aa gerçi silahla vursaydım ya lan direkt. Tamam dur şunu bir atalım da. Oğlum bak bu gittikçe yakınlaşıyor ha. Geçen gün daha uzaktaydı. Ananı sikeyim. Kendi trap'ime kendim yakalandım ya. Ne alıyorsun la? Tommy Delgado. Unemployed diyor. Unemployed'sin. Canlısın. Tamam. Tamam bu normal bence ya. Normalsin değil mi lan sen? Al hadi. Bir şey hareket yaparsan patlatırım beynini. Kanka siz... Oğlum sen az önce gelmedin mi? Abi bir stok yapmamız lazım da.
Adam da şey dedi, dikkatli olmak lazım. Onlar her yerde sanırsam bazı seni izliyor diyor. Onlardan biri de sensin kanka işte. Az önce sen değil, senin gerçek versiyonun geldi. Biliyor musun? Senin gerçek versiyonun buradaydı az önce ya. Tommy Delgado. <laughs> 3 tane kaldı. Oğlum bu az önce geldi ya. Allah Allah, bu geldi ya. Neyse al hadi. Uza. Oğlum bir anda koşmasın içeri. Paket mi geldi? Boşalt baba boşalt. Sen boşalt da ben onu bir vurayım. Kaçtı. Bu hızlı bir de ha. Bu normalden hızlı yani. Şöyle dolduralım. Tamam. Aa oğlum. Dayı. Abi bir tur daha boşaltsam. Ha, Clyde gelmiş. Yeni işin nasıl gidiyor diyor. Yani hayattasın. Seninle gurur duyuyorum evlat diyor. Bu kadar zor bir işi çoğu kişi almak istemiyor. Benim işim kadar tehlikeli bir işin var. Eğer hani senin için bir şey ifade etmiyor olsa bile diyor, benim saygımı bir kazandın diyor. Canlısın. Often in uniform, often wear glasses. Sheriff. Tamam, bu abi bizim abi zaten ya. Değil mi? Hey, abi? Ananı sikeyim.
Oh! Biz yanlışlıkla birini yollamışız ya. Dur şöyle gelebilecekleri yerlere atalım. Tamam, bu burayı da tutuyor herhalde de. Bir tane de böyle bırakalım. Dur. Bırak artık, çok geç. Burayı kapat. Silah aldım mı ben? Silah nerede? Biri yakalandı. Ha, yüksek sesli şeyler. Ha. Oraya gitti mi acaba? Yakalandı da. Oğlum çok korktum ama. Entities hit by enough traps and barricades will leave the store. Tamam. Bunları tuzağa düşüreceğiz baba. Bir şekilde.
Ama tuzak çok az. Nasıl yapacağız onu? Nerede acaba şu an? Solda mı? Şeyde mi acaba? Ananı sikeyim. Of. Gittiler, güvenlisin diyor. Umarım öyledir kanka. Bak hala orada bekliyor orospu. Ah. Bu videoluk da bu kadar olsun hocam o zaman. Belki bir yayın açabileceğimiz için videoyu erken bitiriyorum. Eğer o iş olmazsa videoya devam ederiz. Bu videoluk da benden bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.